Kanada'daki British Columbia Üniversitesi'nden bilim insanları radyo sinyallerinin yaklaşık bir buçuk milyar ışık yılı uzaklıktaki bir kaynaktan geldiğini açıkladı. Araştırmacılar Okanagan Vadisi'ndeki Chime Gözlem Evi'ndeki teleskobun on üç hızlı radyo dalgası patlaması tespit ettiğini duyurdu. Patlamaların yalnızca birinin tekrarladığına dikkat çeken bilim insanları böyle bir durumla ikinci kez karşılaştıklarını belirtti. Astrofizikçilere göre uzayın derinliklerinde bu dalga patlamalarından daha fazla olabilir.
Ömer Asım.
Efendim?
Oğlum bir tane ekmek alıp gelir misin bakkaldan hemen?
Anne hep ben alıyorum ya. Kardeşim alsın bu sefer.
Bir seferlikte sen al, hep küçükler alıyor.
Şimdi tartışmayın. Bugün sen al, yarın da kardeşin alır.
Tamam.
Bir tane ekmek alacaksın, unutma.
Öf tamam ya.
Hadi bay bay.
Selamünaleyküm Bilal amca. Bilal amca.
Aleykümselam Ömer Asım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sana ekmeği var mı?
Var. Tabii. Buyurun.
Bilal amca haberleri duydunuz mu?
Hangi haberleri Ömer Asım?
Uzaydan garip garip sinyaller geliyormuş.
Kesin zam sinyalleri de bunlardır Ömer.
Allah Allah, uzaydan zam sinyali gelir mi Bilal amca?
Bize gelen bütün sinyaller zam sinyalleridir Ömer.
Tamam, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Kim o?
Benim Ömer Asım.
Abi nerede kaldın ya? Akşam oldu. Uyudum ki.
Vallahi sorma, bakkal amca beynimi bulandırdı ya.
Nasıl ya?
Yoğundum, soramadım.
Bayağı bir araştırmaya girmişsin anladığım kadarıyla.
Bakkal amca da zam, zam sinyali demişti.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Herkes kendine göre bir şey söylemiş.
<laughs> Bakkal iyi yerden yakalamış ya. Adam haklı. Her şeye zam geliyor arkadaş.
Hı hı. Herhalde yeni bir zam olacak diye sinyal gönderiyorlar.
Düşünsene, zam sinyalini artık televizyona vermiyorlarmış. Uzaydan sinyal yolluyorlarmış.
Hatta görünmeyip e, uzaya bile yolluyor.
Kim yaptı bu zamı ya? Uzaylılar yaptı ya.
Uzaylılar yaptı.
<laughs>
Suçlu kim? Uzaylılar.
Uzaylılarla olan temasımızın bize ilk yansıması sinyali çözdük ve zam olduğunu <laughs> öğrendik.
Zam oldu.
Sinyali ben bulacağım, ben bulacağım.
Sen önce bir kapıyı kapat da sonrasına bakarız. Bu arada bu benim araştırmam. Yani sinyali ben bulacağım.
Tamam, sen bulunca. Artık bahçe...
Öncesi öncesi yok. Bu sinyal sanırım hayatımızda ilk ve tek karşımıza çıkacak bir şey.
Artık Allah biliyor onu. Başka çıkarsa. Artık bahçe çıkarsa.
Hadi lafı uzatmayalım da açalım.
Buldun mu? Öf, yabancı dilmiş bu da ya. Yine bulamadık. Sen Yunancca biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ama konuş. Biraz karıştıralım. Bu sanırım yabancı dili.
Galiba yabancı.
Yine bulamadık. E hani radyo sinyaliydi bu sinyal? Bak bizim radyoda yok.
Evet. Cidden yok.
Oynat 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 bulamadık.
Cidden bulamadık ya.
Tuş çıkacaktı ya yerinden.
Cidden tuş çıkacaktı. Sinirle bulamadık. Tuş çıkacaktı Allah aşkına. Hayır. Yine bulamadık.
İşte bulamadık.
Yine bulamadık. Bak at. Ba. Ba. Bak. Bak Cin Ali. Bak. Bak Cin Ali bak. Cin Ali'nin
Çocuklar hadi yatma zamanı.
a anani
Anne telsizimi de getirir misin?
Hadi. Telsizleri veriyorum ama uyku zamanı çocuklar.
onlar
Bu, bu akşam sinyali ben bulacağım.
ben bulacağım. Sen bularsan yanında kal.
Hadi uyku vakti.
Tamam anne, son bir beş dakika daha. Kitabın en iyi
Tamam.
Bana altı dakika.
yerindeyim.
Tamam, beş dakika sana, altı dakika sana, sonra ışıklar kapanıyor, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Bizim Karadeniz hamsi diye bağıran pazarcı. Çok garip.
Uzay lahanası. Uzaydan geldi. Uzay lahanası.
Pazar
Buyur kardeşim.
fiyatlardan bahsediyor.
Tarçın.
Biz bütün alalım bir tane.
Bütün verelim abla o zaman. Yeter mi abla?
Yeter. Ne kadar o?
elli abla. Buyurun. Evet, uzay lahanası. Bereket versin.
Uzay lahanası bayağı ağır oluyor.
Evet.
Bereketli.
Uzaydan gelen sinyalin sırrı çözüldü. Domates yirmi beş.
Şundan yarım kilo alabilir miyiz? Uzaydan gelen domates madem. Uzaydan gelen sinyalin sırrı mı şimdi?
Evet beyefendi, sinyal veren domates bu.
Yesem sinyal oluyor mu?
Olmaz mı, uçarsın inşallah.
Hadi gidelim artık. Başka şeyler de alacağız. Bak.
Selamun aleyküm şöyle.
Hayırlı günler.
Herhalde sonunda bitti. Bu uzay lahanası ne kadar olur ya? Kolay değil de ben sadece uzay lahanasını yemiyorum bile.
Anne,
Efendim oğlum.
sinyal araştırması için bilgisayarı kullanabilir miyim?
Tamam peki. Biz de merak ediyoruz. Bize de araştırmaların sonuçlarını anlat bakalım.
Tamam. Ben anlamıyorum ya. Herkese sorsam başka bir şey oluyor. Şöyle. Bu tuşlar da hiç bilmiyor. Neyse. Tamam, tıklayalım bakalım. Heh. Anam. Hayır, ben uzaydan gelen sinyali araştırıyorum da. Yani yine mi yanı başımızdakiler İsrail'in saldırısına uğruyor? Hayır, yani bu İsrail Filistin'den ne istiyor ben anlamıyorum ki. Hayır, yetmiş beş yıl oldu ya. yetmiş beş yıl oldu. Yani bilmiyorum ya. Allah sana rahmet eylesin kardeşim. Yüreğin parçalanıyor kardeşim. Kardeşimi görmek istiyorum. Araplar nerede? Müslümanlar nerede? Yani size kim şefaat edecek? Allah mı? Şehitler ölüyor. Siz hala izlemeye devam ediyorsunuz. Neredesiniz? Neredesiniz?